Merhaba arkadaşlarım. Bugün Cumhuriyet Dönemi tiyatrosunu işleyeceğiz. Cumhuriyet Dönemi tiyatrosu dediğimizde kimler aklımıza gelecek? Hangi konular işleniyor? Bu noktada konuşacağız. Hangi yazarlar T Y T'de, A Y T'de karşımıza çıkıyor? Bunu işleyeceğiz beraber. Önce bir genel özelliklerine bakalım. Bir kere Cumhuriyet Dönemi Türk tiyatrosu demeden önce şunu bilmemiz gerekiyor. Tiyatro terimi, tiyatro türü edebiyatımıza hangi dönemde giriş yapmış arkadaşlar? Şimdi batılı anlamda tiyatro biliyorsunuz ki Tanzimat döneminde Türk edebiyatında arkadaşlar yazılmaya ve oynanmaya başlanıyor. Onun öncesinde geleneksel Türk tiyatrosu var. Batılı anlamda tiyatroya baktığımızda biz Tanzimat dönemini göreceğiz. Tanzimat döneminde biliyorsunuz ki Namık Kemaller değil mi? Tiyatro eserleriyle karşımıza çıkıyordu arkadaşlar. Şinasi'nin şair evlenmesini konuşmuştuk. Bunlar bizim ilk tiyatro eserlerimizi oluşturmuştu. Tabii o dönemden Cumhuriyet dönemine kadar kimi zaman kesintilere uğrasa da tiyatro e yine devam etmiştir kendini geliştirerek. Cumhuriyet dönemine geldiğimiz zaman da teknik anlamda daha mükemmel tiyatro eserleri yazılmıştır. Tiyatro yazarları ortaya çıkmıştır. Sanatçılarımız roman yazan, öykü yazan sanatçılarımız tiyatro eserleri de vermiştir. Şimdi Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosu dediğimiz zaman Cumhuriyet döneminde hemen her alanda gerçekleştirilen köklü değişimler sanat alanında da kendini göstermiştir. Bu dönemde tiyatro kurumsallaşmış. Biliyorsunuz ki ilk kurulan Darülbedai'den sonra tiyatro okulları kurulmaya devam etmiş. Muhsin Ertuğrul sayesinde de arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi yedide Darülbedai'nin başına getirilen Muhsin Ertuğrul, Cumhuriyet döneminde olumlu çalışmalarıyla Türk tiyatrosunun gelişmesinde öncü isim olmuştur. Yani bizim şunu bilmemiz gerekiyor. Türk tiyatrosunun mihenk taşlarından birisi kimdir arkadaşlar? Muhsin Ertuğrul'dur. Böyle bir madde geldiği zaman bunu hemen hafızamızdan ne yapmamız lazım? Çıkarabilmemiz gerekiyor. Daha sonra Cumhuriyet döneminde işte bu olumlu çalışmalar neticesinde arkadaşlar yazarlarımız tiyatro alanında cesaretlenmiş, kadın ve erkek pek çok oyuncu yetiştirilmiş ve yurt dışından, batıdan oyunlar çevrilmiştir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bin dokuz yüz yirmi birde Afife Jale arkadaşlar ilk kadın tiyatrocu olarak sahneye çıkıyor. Daha sonrasında da Cumhuriyet döneminde arkadaşlar kadın erkek birçok oyuncumuz ne yapıyor? Sahneye çıkarak tiyatronun gelişmesine vesile oluyor. Cumhuriyet döneminde devlet konservatuvarları açılmış arkadaşlar. Devlet tiyatroları, özel tiyatrolar kurulmuş, turneler düzenlenmiş, halk tiyatroyla buluşturulmuştur. Batılı anlamda tiyatro gelişme kaydetmiş, teknik anlamda mükemmelleşmeye gidilmiştir. Şimdi Cumhuriyet Tiyatrosu'nun genel özelliklerine beraber bakalım gençler. Tiyatro neleri anlatıyor olabilir? Yani yeni kurulmuş bir ülke var. Yazarlar neleri anlatıyor olabilir? Tabii ki arkadaşlar yeni Cumhuriyet'in ilkelerini, Atatürk ilke ve inkılaplarını, Halka aktarmada tiyatro etkili bir araç olarak görülmüştür. Çünkü oluşturulmaya çalışılan bir sistem var. Yazarlar da bu sistemi halka anlatabilmek için sanatı bir araç olarak kullanmış. Tiyatroda da Atatürk ilke ve inkılapları bizim halkımıza aktarılmaya çalışılmıştır çeşitli oyunlarla. Peki tiyatronun bütün türleri, biz bütün türlerini görmüştük. Komedi demiştik, dram, trajedi. Demek ki Cumhuriyet döneminde tiyatronun bütün türlerinde ne yapılmıştır? Eser verilmiştir gençler. Tiyatro yapıtları ve sahnesi teknik yönden güçlenmiştir. Biliyoruz ki Tanzimat döneminde teknik yönden güçlü değildi. Hatta hatırlarsanız Abdülhamit Tarhan'ın e, oyunları sahnelenme tekniğine uygun değildi demiştik. Sadece okunmak için yazılıyor demiştik tiyatro eserleri. Ama Cumhuriyet dönemine geldiğimiz zaman artık böyle bir şey söz konusu değil. Teknik anlamda güçlenen bir tiyatromuz var. Çocuk tiyatrosu çalışmaları yapılmış. Bakın çocuklara indirgenmiş. Kadın oyuncular sahnede daha çok yer almaya başlamıştır gençler. Devam edelim. Modern tiyatro örneklerinin yanında geleneksel Türk tiyatrosundan, geleneksel Türk tiyatrosu deyince aklımıza neler gelecek? Karagöz, orta oyunu, meddah gelecek arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde bunlardan yararlanılmıştır. Mesela ve Haldun Taner'i düşündüğümüz zaman, Haldun Taner'e bahsinde de yine konuşacağız. Birinci dönem sanat anlayışı vardır, ikinci dönem sanat anlayışı vardır. Birinci dönemde geleneksel anlatılardan faydalanır, geleneksel tiyatrodan faydalanır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim yazarlarımız Cumhuriyet döneminde e, bu tarz geleneksel tiyatromuzdan beslenerek eserlerini oluşturmuştur. O etkileşim, etkileşimler vardır. Tabii ki nasıl bir dil kullanılmıştır? Yalın, canlı bir dille yazılmıştır arkadaşlar tiyatro eserleri. Hem nazım, yani hem şiir, hem de nesir, yani düz yazı biçiminde oyunlar yazılmıştır baktığımız zaman. Tiyatro yapıtlarının konu yelpazesine bakalım. Konu yelpazesi oldukça geniştir. Yani bireysel içerikli oyunlar da vardır. E, tarihi şahsiyetleri anlatan oyunlar da vardır arkadaşlar. Sonrasında sosyal problemleri sergileyen oyunlar da vardır. Birçok alanda eser verilmiştir. Konu yelpazesi geniştir gençler. Cumhuriyet dönemi tiyatrosunda sorumluluk, sorumsuzluk, kanaatkar, aşırı tüketim arzusu gibi özellikler karşılaştırılmıştır. Köy gerçekliğini konu alan, e zaten bu toplumcu gerçekçi romanda da işlemiştik. Tiyatromuzda da bunu görebiliyoruz. Ağa köylü ilişkisi, köy kadınlarının sorunları, bunlar yapıtlarla sahnelenmiş. Toplumsal ve ekonomik adaletsizlikler, işte düşündüren bu tarz konular işlenmiş, yakın geçmiş eleştirilmiş, gecekonduda yaşayan insanların problemleri konu edinilmiş arkadaşlar. Osmanlı tarihine özgü önemli şahsiyetler değil mi? Mesela Hürrem Sultan'ı göreceğiz, Kösem Sultan'ı göreceğiz, dördüncü Murat göreceğiz. İşte bunlar Tiyatro eserlerinde kullanılan arkadaşlar konular, işlenen konular ola gelmiştir. Değişen yaşam tarzının beraberinde getirdiği aile dramları konu edinilmiştir. Adet ve geleneklerden yararlanılmıştır gençler. Peki şimdi dönem dönem vermiş. Bu dönemlerde hangi yazarları göreceğiz? Onlara bir bakalım. bin dokuz yüz yirmi üç kırk dönemi gençler. Darülbedayi ve ona bağlı toplulukların yerli oyunlara ağırlık vermeyi önceledikleri bir dönemdir. bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz otuzlardan büyük kısmı daha önceki yıllarda yazan Reşat Nuri romandan tanıyoruz. Halit Fahri şiirden tanıyoruz. Musahipzade Celal, yıldız atabilirsiniz. Sadece tiyatro türünde eser veren bir sanatçımızdır. O yüzden önemlidir gençler. Faruk Nafiz biliyorsunuz ki tiyatro eserleri vardı değil mi? Özyurt gibi, Canavar gibi. Hüseyin Rahmi ve Yakup Kadri gibi ünlü yazarlar tiyatro eserleri yazmıştır. Daha önceki dönemden bildiğimiz yazarlar. Bu dönemde e, ilk defa oyunları sahnelenen başlıca yazarlar da Nazım Hikmet ve Necip Fazıl'dır arkadaşlar. Bunlar da e, şairlerimiz aynı zamanda oyunda yazmışlardır. Mesela Necip Fazıl aklımıza gelebilir. Ne gelebilir arkadaşlar? Bir adam yaratmak gelebilir, Reis Bey gelebilir. Bilginiz olsun. Aklınızda bulunsun çünkü çıkan eserlerdir bunlar. bin dokuz yüz ellili yıllarda arkadaşlar Haldun Taner'i göreceğiz. Haldun Taner ki önemlidir biliyorsunuz, epik tiyatronun, Bertolt Brecht'in epik tiyatrosunu Türk edebiyatına taşıyan sanatçımızdır. O nedenle önemlidir. Turgut Özakman biliyorsunuz şu Çılgın Türkler romanıyla hepimizin hafızasında yer etmiş bir yazardır ama aynı zamanda bir tiyatro yazarıdır. E, Orhan Asena arkadaşlar Türk tiyatrosunun Shakespeare'idir. Böyle adlandırır edebiyat eleştirmenleri. Refik Erduran gibi yazarlar arkadaşlar bu dönemde bin dokuz yüz elli yıllarda ve daha sonrasında Türk tiyatrosunda etkili olan kimlerdir? Yazarlarımızdır. Peki bu yazarlarımız Haldun Taner olsun, Orhan Asena olsun hangi konuları işliyorlar? Arkadaşlar bunlar tarihi şahsiyetlerin hayatları etrafında örülen ve dram türünde yazılan tiyatro oyunları, sonra gündelik yaşamdaki konular, konu yelpazesi geniştir demiştik ya Cumhuriyet döneminde. İşte bakın yazarlarımız tarihten de konularını alıyor, gündelik yaşamdan da alıyor arkadaşlar ve e, tiyatronun dram, trajedi, komedi türünün tümünü kullanarak eserlerini oluşturuyorlar. Aklımızda bu şekilde yer etmesi gerekiyor. Peki, şimdi bin dokuz yüz altmış ve seksen yıllarında toplumcu gerçekçi anlayışın aydınlar arasında yaygınlaştığı bir dönemdir. Ve bu dönemde yazarlar işte bu toplumcu gerçekçi konulara eğiliyorlar. Ne demiştik biz toplumcu gerçekçi romanda? Köylü, işçi, köyden kente göç, İnsanların yaşadıkları geçim sıkıntısı, aslında bir ekmek kavgası değil mi? Bir ekmek davası dediğimiz hadise. Gecekondu semtleri, köy ve kasabalar ile hapishanelerde yaşanan dramlar Nedir arkadaşlar? Bu dönemdeki tiyatroda yer alan konulardır. Peki bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz seksen dönemine bakalım beraber. Türk tiyatrosuna getirdiği önemli bir yenilik. Batı tiyatrosunun özellikle altını çizelim lütfen. Bertolt Brecht'in etkisiyle kazanılan ne dedik? Epik tiyatro anlayışı. Buraya bir yıldız atalım gençler. Epik derken neyi kastediyorum? Sakın şiirdeki kahramanlık konusunu işleyen epik şiir aklınıza gelmesin. Şiirdeki epik şiir arkadaşlar evet kahramanlığı işler ama tiyatrodaki epiklik o değildir. Buradaki kastım Bertolt Brecht'in arkadaşlar tiyatroya getirdiği epik tiyatro anlayışı şudur. Nedir? Tiyatroda arkadaşlar siyasal bir akımdır, değil mi? Yani daha doğrusu şu şekilde de ifade edebiliriz. Eleştirel konuları eleştirel bir bakış açısıyla ne yapar? Ele alır, sorgular. E, oyunda seyirciyi de oyuna dahil eder. Ve burada en önemli isim kim karşımıza çıkacak? Haldun Taner ve Keşanlı Ali Destanı'nı unutmuyoruz. Nerede? Epik tiyatro anlayışında Bertolt Brecht'in getirdiği bu anlayış daha sonrasında Türk Edebiyatı'na Haldun Taner tarafından arkadaşlar ne yapılıyor? Getiriliyor, uygulanıyor. Keşanlı Ali Destan deyince epik tiyatro, epik tiyatro deyince eleştirel bir bakış açısı, kahramanlık aklıma asla gelmeyecek. Unutmuyorum gençler. Tamam. Peki bin dokuz yüz seksen sonrasının tiyatro eserlerini temaları açısından sınıflandıralım beraber. Neleri göreceğiz? E, bin dokuz yüz seksen sonrasında aynen daha öncesinde olduğu gibi arkadaşlar aile ilişkileri, kadın gençlik sorunları, bireyin kimlik arayışı, mesela bir adam yaratmak değil mi? Oyunlaştırmaya devam ederken yine bir kısmı tabii ki de tarihe yönelmiştir. Tarihten her daim yazarlarımız e, tiyatroda olsun, romanda olsun, hikayede olsun beslenmiştir. Önemli bir kaynak arz eder. Peki, şimdi gençler Cumhuriyet dönemi tiyatro yazarlarına bakalım ki hepsi gerçekten tiyatromuzun önemli isimleri. Haldun Taner. Haldun Taner deyince aklımıza gelmesi gereken epik tiyatro kavramı ve Keşanlı Ali Destanı arkadaşlar. Unutmuyoruz. Epik tiyatronun ve kabare tiyatrosunun edebiyatımızdaki öncüsü kabul edilen Haldun Taner. Kabare tiyatrosu da müzikli tiyatrodur arkadaşlar ve kabarede kastım da şudur. Sosyal olayların icra edildiği, eleştirel bir bakış açısıyla yansıtıldığı, seyirciye aktarıldığı tiyatro türüdür. Bu da bir türdür. Epik tiyatronun ve kabare tiyatrosunun Türk edebiyatındaki, Türk tiyatrosundaki öncü ismi Haldun Taner'dir. Yazarlığı arkadaşlar bakın dikkat edin, şuranın altını çizin, öyküyle başlamıştır ki öyküleri de çok güzeldir. Mesela birazdan konuşacağız gençler ama on ikiye bir var. Okuyun, çok güzel bir eserdir. Daha sonra öyküyle başlamış, oyun yazarı olarak devam etmiştir. Bakın bu bizim için ayırıcı bir unsurdur, bilginiz olsun. Peki gücünü nereden alıyor? Yani eserlerinin o anlatımındaki güzellik, yetkinlik nereden geliyor?
Gözlem ve mizah ve yergiden arkadaşlar geliyor bu e, güç. Öykülerinde büyük kentlerin değişik kesimlerinden seçtiği, topluma uyum sağlayamayan bireylerin davranış bozukluklarını, eksik ve aksak yanlarını alaycı bir biçimde işler. Zaten bakın epikte ne dedik? Alaycı değil mi? Eleştirel, hicveden bir tarz olacaktı. Biz Haldun Taner'de bunu görebiliyor muyuz arkadaşlar? Görebiliyoruz. Peki demiştik Haldun Taner'in İki döneme ayırıyorduk sanatçı kişiliğini. İlk dönem öykülerinde meddah tarzı geleneksel anlatım olanaklarından yararlanmış. Bakın, geleneksel anlatım olanaklarından yararlanmış. Daha sonra kimi yapıtlarında biçimsel yenilikler denemiştir. Sanatın ikinci döneminde toplumcu edebiyat anlayışına yönelmiş, siyasal, toplumsal taşlamanın ağır bastığı öykü ve oyunlar yazmıştır. Ne dedik? Epik tiyatro dedik arkadaşlar. Demek ki biz bunu hem tiyatrosunda hem oyunlarında ve hikayelerinde görebiliyoruz. Peki şimdi eserlerine bakalım beraber gençler. Neleri görüyoruz? Önce öykülerini görelim. Yaşasın Demokrasi, yıldız atın lütfen. Sonra Tuş, Şişhaneye Yağmur Yağıyor'da en çok çıkan eserlerinden biridir. Ay Işığında Çalış Kur, çıkan eserlerinden biridir. on ikiye bir var, çıkan eserlerinden biridir. Konçinalar arkadaşlar, çıkan eserlerinden biridir. Sancho'nun Sabah Yürüyüşü, bol bol görürsünüz gençler, önemli bir eseridir. Ve Yalıda Sabah öykü kitaplarıdır gençler. Peki tiyatrolarına baktığımızda Fazilet Eczanesi en çok çıkan tiyatro eserlerinden biridir. Daha sonra Günün Adamı, lütfen işaretleyin. Keşanlı Ali Destan demiştik, epik tiyatrodur. İşaretleyin lütfen. Gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım, çıkan bir eserdir. Ee, Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı çıkan bir eserdir. Zilli Zarife meşhur bir eseridir arkadaşlar. Bunlar Haldun Taner'in önemli eserleridir. Peki devam edersek kim geliyor? Keşanlı Ali Destan'ı ifade etmiştik. Altını çizelim lütfen. Bertolt Brecht'in epik tiyatrosunun Türkiye'deki gençler ilk denemesi kabul edilir. Müzikli oyundur biliyorsunuz ki buradaki Ali'nin arkadaşlar o mahallede yaşadıklarını anlatan epik bir tiyatrodur. Peki Haldun Taner'in en önemli eseridir. Şimdi tiyatro dediğimiz zaman tiyatroda iki çeşit karşımıza çıkacak. Birincisi e, kapalı biçimde ve açık biçimde olarak karşımıza çıkıyor. Diğeri, yani diğer isimlerine bakalım. Birinci kapalı biçim, yani benzetmeci dramatik yöntem. Bunu şöyle aklımıza tutabiliriz. Burada oyundaki oyuncular, sahnedeki oyuncular e, seyirciye oyunun bir oyun olduğunu değil, bir gerçeklik olduğunu hissetme, hissettirmek durumundadır. Yani gerçektir.
Seyirciyi dışarıda tutar ve ne yapar? O bir oyundur. Gerçeklik içinde oy-, oynanan bir oyundur. Böyle o gerçekmiş gibi adlandırmaya çalışır arkadaşlar seyircide. Ama açık biçimde dediğimiz yani göstermeci epik yöntem seyirciye seslenir. Seyirciyi oyunun içine çekmeye çalışır. Oyun devam ederken birden oradan seyircilere bir soru sorar ve seyirciden bir cevap bekler. Ya da seyircinin aktif bir biçimde o tiyatro oyununda yer almasını sağlar. Biz buna işte açık biçim yani epik yöntem diyoruz. Diğeri de zaten gelenekselleşmiş olan tiyatro biçimi de dramatik yöntem yani benzetmeci kapalı biçim. Buradan da aklımızda kalabilir gençler. Peki devam edelim. Cevat Fehmi Başkut dediğimiz zaman aklımıza gelmesi gereken tek eser arkadaşlar Buzlar Çözülmedendir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Aynı zamanda gazetecidir ve oyun yazarlığı tanınmıştır. Konularını nereden alıyor peki? Günlük yaşamdan alır. Ee, genellikle arkadaşlar insanı ahlaksal açıdan değerlendirmiştir, irdelemiştir. Buzlar Çözülmeden oyununu unutmayalım lütfen, önemlidir. Peki. Orhan Asena, Türk tiyatrosunun Shakespeare olarak adlandırılır. Bunu unutmayalım. Genelde sorularda da bu şekilde karşımıza gelir. Nasıl sorar? Der ki bin dokuz yüz elli sonrası Türk tiyatrosunun en önemli yazarlarından biridir. Ve Tanrılar ve İnsanlar oyunuyla meşhurdur. Eleştirmenler tarafından Türk tiyatrosunun Shakespeare olarak nitelendirilmiştir. Bu yazarımız kimdir? Kimdir arkadaşlar? Orhan Asena'dır, unutmuyoruz. Peki oyunlarının konularını nereden alıyor? Tarihten alıyor arkadaşlar. Bakın demiştik Hürrem Sultan tarihi olaylara ve kişilere yer vermiştir tiyatro eserlerinde. Tanrılar ve İnsanlar ne demiştik? Hemen oranın altını çizmemiz gerekiyor. Gılgamış destanından almıştır. Bakın aklımızda bulunması lazım. E, Tanrılar ve İnsanlar, Alemdar Paşa, Gecenin Sonu, e, bunlar önemli eserler. Fadik Kızı işaretleyelim gençler. Tohum ve Toprak, Hürrem Sultan çıkan eseridir. Tanrılar ve İnsanlar, ya Devlet Başa ya Kuzgun Leşe, bunlar önemli oyunlarıdır. Karşımıza çıkan eserleridir. Tohum ve Toprak ve Tanrılar ve İnsanlar. Tanrılar ve İnsanlara iki yıldız atabiliriz. Neden? Dört perdelik bir dramdır. Konusunu milattan önce üç bin yıllarından gelme Sümer destanı olan Gılgamış'tan almıştır. Bakın içerik noktasında sorduğu zaman bunu kullanabilir. Der ki e, oyunun içeriğini Gılgamış destanı oluşturmuştur. E, Orhan Asena tarafından yazılmıştır. E, Orhan Asena'nın en önemli oyunudur gençler. Hangisi? Tanrılar ve İnsanlar. Ve dediğimiz gibi Türk Edebiyatı'nın, Türk tiyatrosunun Shakespeare'idir, unutmuyoruz. Peki devam edelim. Recep Bilginer gençler. Recep Bilginer deyince aklımıza gelmesi gereken şu. Oyunlarında toplumsal aksaklıkları, köylü sorunlarını, Güney Anadolu köylerindeki hayatı işlemiştir arkadaşlarım. Peki bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Kültür Bakanlığı'nca verilen Devlet Sanatçısı unvanını kazanmıştır. Devlet sanatçısıdır. Bizim için önemli olan şudur: Sarı Naciye arkadaşlar. Sarı Naciye oyunu önemlidir.
Parkta bir sonbahar günüydü. Yaşlı iki insanın çocuklarıyla ilişkilerini anlatır. Bir parkta geçer, bir sonbahar gününde geçer. Bir hayat kurmak isteyen iki yaşlı insanın o günlük hayattaki çelişkilerini, çocuklarına laf anlatıp anlatamama sorunlarını, sorunsallarını anlatır arkadaşlar. Ve Sarı Naciye'yi unutmuyoruz. Bunlar Recep Bilginer'in önemli eserleridir gençler. Peki Turgut Özakman, hepimizin bildiği gibi bakın resmimizde var. Şu Çılgın Türkler değil mi? Romanıyla tanıyoruz, biliyoruz. Romancı, tiyatrocu yazarımız Turgut Özakman oyunlarının yanı sıra roman, senaryo, araştırma türlerinde yapıtları vardır demiştik. İnsanı sosyal çevresi içinde ele, ele alan, toplumsal sorunları irdeleyen başarılı oyunlar yazmıştır ve Turgut Özakman'ın sorularda genellikle şu şekilde çıkar gençler. Tarihsel konuları güncel konularla bağlayabilen, köprüler kurabilen bir sanatçıdır. Yani o tarihsel olayların, konuların okunabilirliğini arttırabilmek için ne yapar? Köprüler kurar. Bugünle geçmiş arasında bir e, dil birliği sağlar gençler. Peki yapıtlarına bakalım beraber. Önce oyunlarına bakalım. Pembe Evin Kaderi işaretleyin lütfen. Masum Katiller çıkabilir. E, Kanaviçe arkadaşlar. Ocak önemli bir eseridir. Fehim Paşa Konağı müzikaldir gençler. Müzikli bir oyundur, tarihten almıştır konusunu. E, Töre, Ah Şu Gençler, bunlar önemlidir. Bir Şehnaz oyun çıkan bir eserdir gençler. Bunlar önemli e, eserler. Ocak, Fehim Paşa Konağı'nı unutmuyoruz. Pembe Evin Kaderini unutmuyoruz. Turgut Özakman deyince, tiyatrosu deyince bunlar aklımıza gelecek. Peki romanlarına bakalım ki çünkü romanlarından da biliyorsunuz ki karşımıza çıkıyor. E, Şu Çılgın Türkler biliyorsunuz hepimizin bildiği gibi romanıdır. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Atatürk Yeniden Samsun'da eseri. Diriliş Çanakkale bin dokuz yüz on beş, bunlar romanlarıdır gençler. Peki Ah Şu Gençler'de neler işliyor Turgut Özakman? E, bir skeçler bütünü olarak görülebilecek oyunda birinci perde gençlerin büyüklere yönelttiği eleştiriler, ikinci perdede de gençlerin kendilerine yönelttiği eleştiriler olarak karşımıza çıkıyor güzel arkadaşlarım. Daha sonra Güngör Dilmen arkadaşlar. Güngör Dilmen Kalyoncu ama biz onu Güngör Dilmen olarak tanırız ve sorularda karşımıza Güngör Dilmen olarak çıkan absürt tiyatro dediğimiz zaman bizim aklımıza gelmesi gereken tiyatro yazarımız kim? Güngör Dilmen'dir gençler. Ne demiştik? Epik tiyatro deyince Haldun Taner, Peki absürt tiyatro deyince Güngör Dilmen gelecek. Peki burada absürt tiyatro ne arkadaşlar? Onu bir konuşalım. Absürt tiyatro dediğimiz yine aynı şekilde aslında epik tiyatroda olduğu gibi eleştirel boyutla eserlere bakan, olayları hicveden bir tiyatro türüdür absürt tiyatroda arkadaşlarım. Edebiyata Güngör Dilmen şiirle başlamıştır. Ancak şairliğini oyunlarının şiirselliğinde kullanarak oyun yazarlığında yönelmiştir. Oyun yazarlığına yoğunlaşmıştır arkadaşlarım. Konularını Türk tarihinden ve Yunan mitolojisinden almıştır. En önemli eseri Midas'ın Kulakları'dır arkadaşlar. En fazla karşımıza çıkan eseri Midas'ın Kulakları'dır. Canlı Maymun Lokantası karşımıza çıkan bir diğer eseridir. Sonra Midas'ın Altınları, Midas'ın Kulaklarından sonra Midas'ın Altınları da çıkar. Sonrasında Devlet ve İnsan, Deli Dumrul eseri de bilmemiz gereken eserleridir. Bakın Yunan mitolojisinden konularını alıyor demiştik ya, Midas'ın Kulakları da Yunan trajedilerinden alınmıştır arkadaşlar. Yunan trajedileri biçiminde tasarlanmış, manzum yazılmış korolu bir eserdir. Devam edelim. Kim? Refik Erduran arkadaşlar. Oyunları ve köşe yazılarıyla ünlüdür. Toplumsal aksaklıkları ve ahlaki değerleri incelemiştir. Ve daha çok konularını tarihten almıştır gençler. E, güldürü ve vaudeville türlerinde eserler yazmıştır. Vaudeville dediğimiz ne? Bilmediğimiz kelime bırakmayalım değil mi e, yazılarda? Vaudeville de arkadaşlar güldürü içeriği taşıyan tiyatrodur. Bakın hareketli, canlı, e, güldürü, müzikli tiyatro eserlerine biz vaudeville diyoruz aynı zamanda. Bir Kilo Namus ve Cengiz Han'ın Bisikleti. Cengiz Han'ın Bisikleti çok çıkar gençler. Yani bizim Refik Erduran deyince Cengiz Han'ın bisikletini bilmemiz gerekiyor. Bilginiz olsun. Daha sonra Deli Direkler arasında bunu yapan iki kişi, bunlar karşımıza çıkar ama dediğimiz gibi Refik Erduran deyince hani her yazandan bir eser bilmemiz gerekiyorsa Refik Erduran'dan bilmemiz gereken eser hangisi gençler? Cengiz Han'ın Bisikleti. Peki Cengiz Han'ın Bisikleti neyi anlatıyormuş? Böyle aklımızda bulunsun. Eski toplumumuzda birden çok kadınla evlenebilme geleneğini bir yergisi olan eserin olayı bin dokuz yüz otuzlarda geçer. Gençler aklınızda bulunsun. Peki Turan Oflazoğlu konularını günlük yaşamdan ve tarihten aldığı oyunlarıyla ünlenmiştir. Demek ki tarihten ve günlük hayattan alıyor konularını. Peki ben Turan Oflazoğlu deyince bilmem gereken eser ne? Yani benim için diğerlerinin ayırt edici özelliği ne arkadaşlar? Kendisi aynı zamanda bir çevirmendir ve oyunlarıyla çeşitli ödüller kazanmıştır. Hangisi? Deli İbrahim arkadaşlar. Bakın tarihten aldığı e, eseri, konusu. Keziban arkadaşlar çıkan eserlerinden bir tanesidir. Sokrates savunuyor. Lütfen yıldız atın. Bakın dördüncü Murat demiştik. Bunlar e, Turan Oflazoğlu'nun en önemli eserleri. Kösem Sultan yine aynı şekilde karşımıza çıkan eserleridir. Önemli noktalardır gençler. Peki şimdi burada birkaç sorumuz var. Beraber görelim.
Nasıl ayırt edeceğiz? Şimdi bazı özellikleri verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakıyorum oyunlarıyla tiyatro edebiyatımıza önemli katkıda bulunan yazarlarımızdandır arkadaşlar. Şimdi hepsi değil mi? Belli noktada edebiyatımıza katkı sunan yazarlardır.
Yazarlardır.
Buradan bir şey çıkaramadım. Devam ediyorum.
Devam ediyorum.
İlk dönemde yazdığı Masum Katiller, Kanaviçe, Duvarların Ötesi. Hmm, duvarların Ötesi deyince arkadaşlar ve Ocak Öyküsü demiş arkadaşlarım. Aklıma kim gelecek? Bakalım beraber. Kim demiştik gençler? Turgut Özakman mı demiştik? Evet, Ocak demiştik, işaretlemiştik. Ocak e, öyküsünü unutmuyorduk. Ocak tiyatrosunu unutmuyorduk. Affedersiniz. Öyküsü sağlam bir biçimde kurulmuştur. Unutmamamız lazım. Bir de ayırt edici nokta. Hocam ben burayı ayırt edemedim.
Edemedim.
Son maddede diyor ki konu seçimi, olaylara yaklaşımı, geçmiş olaylarla şimdiki olaylar arasında köprü kurmaya elverişli anlatımıyla düşündürücü olduğu kadar eğlendirici bir yazardır.
Diyor yaklaşım, anlatımıyla
Biz Turgut Özakman derken bunu ifade etmiştik.
yazardır. İfade etmiş.
Geçmiş konularla bugün arasında bir köprü kuruyordu. Anlatımıyla okuyucuya ne yapıyordu arkadaşlar? Sesleniyordu. Devam edelim. Bir diğer arkadaşlar neyimiz?
Arkadaşlar
Ee, sorumuz aşağıdakilerden hangisi Haldun Taner'e ait tiyatro yapıtlarından biri değildir?
biri değildir.
Fazilet Eczanesi arkadaşlar Haldun Taner'in, Eşeğin Gölgesi Haldun Taner'in, Zilli Zarife işaretlemiştik Haldun Taner'in, Keşanlı Ali Destanı Haldun Taner'in ama Toros Canavarı kimindi gençler?
Taner'in, Taner'in,
Aziz Nesin'in de arkadaşlarım. Yanına yazabilirsiniz. Toros Canavarı Aziz Nesin'in eseridir. Peki aşağıdaki yapıtlardan hangisi türü bakımından ötekilerden farklıdır? E, Duvarların Ötesi tiyatro, Günün Adamı tiyatro, Fadik Kız yine föyümüzde geçmişti arkadaşlar, tiyatro işaretlemiştik.
tiyatro, tiyatro,
Bir Adam Yaratmak tiyatro, Necip Fazıl Kısakürek'in hatırlarsanız ifade etmiştik. Ama Biz İnsanlar kimin eseriydi gençler?
İnsanlar
Peyami Safa'nındı ve Peyami Safa da romancıydı arkadaşlar. O yüzden de Biz İnsanlar zaten roman türünde yazılmış bir eserdir. Peki bir diğer sorumuz, bakalım konuştuğumuz noktalardan mı?
sorumuz
Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Destan ve mitlerde görülen insanların bir kahraman oluşturma eğiliminin çağdaş bir tiyatro eserine uygulanışı ve geleneksel tiyatronun modern ögelerle sahneye konuşu olarak nitelendirilebilecek eserlerin başında Brecht, değil mi arkadaşlar? Bertolt Brecht demiştik. Bertolt Brecht deyince aklımıza kim gelecekti? Haldun Taner gelecekti ve epik tiyatro gelecekti arkadaşlar. Epik tiyatro deyince ilk deneme örneğimiz hangisiydi epik tiyatronun karşılığı? Keşanlı Ali Destanı'ydı. Boş bırakılan yere hangisini getirebilirim arkadaşlar? Keşanlı Ali Destanı'nı getirebilirim. Susuz Yaz zaten romandır biliyorsunuz. Necati Cumalı'nın. Bir Adam Yaratmak Necip Fazıl Kısakürek'in tiyatro eseridir. Reis Bey tiyatro eseridir yine Necip Fazıl Kısakürek'in. Eski Çarıklar, bu da yine tiyatro eseridir arkadaşlar. Yahya Akengi'nin olması gerekiyor. Evet. O yüzden doğru cevabımız bu. Peki arkadaşlarım, bir etkinliğimiz daha var. Beraber bunu da görelim, yapalım. Şimdi şu Çılgın Türkler demiştik. Türü neydi arkadaşlar? Biliyorsunuz ki romandı. Peki kimin eseriydi gençler? Hep bizim bildiği gibi Turgut Özakman'ın eseriydi. Ee, Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı neydi arkadaşlar? İşaretlemiştik. Tiyatro eseriydi. Kimin eseriydi tabii ki? Haldun Taner. Haldun Taner deyince aklımıza ne gelecekti? Epik tiyatro gelecekti gençler ve Keşanlı Ali Destanı gelecekti. Buzlar Çözülmeden. Yazarımızın tek eserini işaretlemiştik. En önemli eseri bu demiştik gençler. Tiyatro eseriydi ve kimindi? Cevat Fehmi Başkut'undu arkadaşlar. Pembe Evin Kaderi neydi arkadaşlarım? Tiyatroydu. Kimindi? İşaretlemiştik. Turgut Özakman'ındı. Şişhaneye Yağmur Yağıyordu ifade etmiştik. Ne dedik? Türü nedir arkadaşlar? Öyküydü. Haldun Taner'in bir öyküsüydü. Haldun Taner biliyorsunuz ki hem öykü hem tiyatro yazarımızdı. on ikiye bir var değil mi arkadaşlar? Şişhaneye Yağmur Yağıyordu. Öykü türündeki eserleriydi. Tohum ve Toprak gençler tiyatro türünde eserdi ve Orhan Asena'nın da. Orhan Asena Türk tiyatrosunun Shakespeare olarak karşımıza çıkıyordu. Böyle bilmemiz gerekiyordu gençler. Peki Koçilalar kimindi gençler? Önce türüne bakalım. Öyküydü. Peki kimin eseriydi arkadaşlarım? Haldun Taner'in eseriydi. Canlı Maymun Lokantası. Hatırlarsanız ne demiştik? Tiyatro demiştik arkadaşlar ve absürt tiyatronun en önemli temsilcisi Güngör Dilmen'di. Güngör Dilmen deyince de Midas'ın kulaklarını unutmuyorduk arkadaşlar. Peki iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlarım. Bir sonraki föyde görüşmek üzere.